Kanal D'nin reytingleri göklerde uçuran, izleyicileri ekrana kilitleyen Uzak Şehir dizisi, bu kez set arkasındaki fırtınalarla gündeme bomba gibi düştü. Hatırlayın, Cihan karakterinin o karizmatik, sert mizaçlı ama aşka yenik düşen haliyle kalpleri fetheden Ozan Akbaba, rol arkadaşı Sinem Ünsal'ın canlandırdığı Alya ile o unutulmaz öpüşme sahnesinin faturasını mı ödüyor? Evet, yanlış okumadın. Sezon başı "Hiç öpüşmem, evliyim ve buna izin vermem" diye bas bas bağıran yakışıklı oyuncu, senaryonun cilvesiyle dudak dudağa gelince evinde kıyamet koptu. Eşi Buket Arıkan'la çıkan ailevi fırtına, boşanma söylentileri ve şimdi de diziden ayrılık iddiaları, bu hikaye tam bir duygusal roller coaster, değil mi? Peki her şey nasıl bu hale geldi? Gelin adım adım dökelim ortaya. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Her şey dizinin ilk sezonunda başladı. Uzak Şehir o muhteşem kurgusuyla izleyiciyi uzak diyarlara sürüklerken Cihan ve Alya'nın arasındaki kıvılcımlar herkesi mest etmişti. Ozan Akbaba röportajlarında netti. "Öpüşmeli sahnelerden uzak duruyorum. Ailem her şeyden önemli." Ama yapımcılar ve senaristler başka düşünüyordu. Mayıs ayında yayınlanan o tutkulu öpüşme sahnesi, Sinem Ünsal'la dudakların yapıştığı, yağmur altında geçen romantik an, izleyicileri coştururken Ozan'ın evini salladı. Kaynaklara göre Buket Arıkan sahneyi izleyince adeta şok oldu. "Rol mü yoksa gerçek mi? Artık ayırt edemiyorum" diye isyan etmiş, hatta evi terk ettiği söylentileri dolaşmıştı. Ozan ise panik moduna geçmiş, "Ailem için her şeyi yaparım, bu sadece iş" diye savunmaya koşmuş. Ama nafile, sosyal medyada "Ozan boşanıyor mu?" etiketi trend olurken çiftin sessizliği fırtınayı büyüttü. Bazıları öpüşme yasağı bozuldu, evlilik bitti derken diğerleri yapımcı baskısı mı vardı diye sorguluyor. Hatırlarsan Ozan daha önce de benzer krizler yaşamıştı. Ama bu sefer işler ciddiye bindi. Çünkü oğulları Ozan Ali de ortada kaldı. Şimdi asıl bomba patladı. Ekim başından beri dolaşan en sıcak iddia, Ozan Akbaba'nın Uzak Şehir'den resmen ayrıldığı yönünde. Cihan karakteri dizinin omurgasıydı. O derin bakışlar, o içten monologlar. İzleyiciler Cihan Alya şipine bayılıyordu. Ama senaryo değişti. Boran karakterinin geri dönüşüyle hikaye yeni bir yöne evrildi ve Cihan'ın vedası kaçınılmaz hale geldi gibi. İçeriden sızan haberlere göre ayrılığın arkasında sadece öpüşme krizi yok. Yorgunluk, ailevi baskılar ve belki de yapımcılarla yaşanan anlaşmazlıklar var.
Ozan'dan gelen duygusal bir veda mesajı iddiası da cabası. Huzurum ve ailem öncelikli, Uzak Şehir ekibine minnettarım. Yeni maceralara. Ama detaylar hala puslu. Eşiyle barışma umudu mu taşıyor, yoksa bu ayrılık yeni bir sayfa mı açıyor? Düşünsene, Cihansız bir uzak şehir. Reytingler 15'i aşmışken izleyiciler isyan bayrağını çekti. Yazık oldu o kimyaya. Dizi final yapar mı? Twitter'da binlerce yorum yağıyor. Fanlar "Cihan dön, Alya sensiz ne yapacak?" diye haykırıyor. Peki Sinem Ünsal ne alemde? Alya karakterinin yıldızı parlıyor ama o da sessizliğini koruyor. Instagram hikayelerinde "değişim rüzgarları esiyor" gibi paylaşımlar yaparak ipucu veriyor. Belki de set arkasındaki gerilim onu da etkiledi. Öte yandan Buket Arıkan cephesinden hala çıt yok. Boşanma davası söylentileri Mayıs'tan beri sıcak ama çiftin birlikte tatil fotoğrafları da sızıyor. Barış mı yoksa stratejik bir hamle mi? Magazin kulisleri karışık, kanka. Bazıları "Ozan yeni bir projeye mi hazırlanıyor?" derken diğerleri "bu kriz diziyi bitirir" diye korkutuyor. Unutma, Uzak Şehir gibi bir yapımın seti zaten stres dolu. Uzun saatler, duygusal sahneler. Ozan'ın ayrılığının arkasında yapımcılarla senaryo kavgası olduğunu fısıldıyor. Cihan'ın ölümü mü yazılacak yoksa sürpriz bir dönüş mü? Sinem Ünsal'ın yeni partneri Boran'la kimyası da test ediliyor. Ama fanlar ikna değil. Buket Arıkan ise arkadaş çevresinde güven sarsıldı diye dert yanıyor. Ama Ozan'ın romantik jestleri barış umudunu yeşertiyor. Peki Ozan Akbaba kimdir? Gelin hayatına bir göz atalım. Ozan Akbaba 9 Haziran 1982 tarihinde Kars'ın Benli Ahmet köyünde doğmuştur. Çocukluğunu Kars'ta geçirdikten sonra ailesiyle birlikte İzmir'e taşınmıştır. Sanatla olan ilgisi küçük yaşlardan itibaren başlamıştır. Hem resme hem de müziğe karşı yetenekli olan Ozan Akbaba, lise yıllarında tiyatroya ilgi duymaya başlamış ve ilerleyen yıllarda bu ilgisini mesleğe dönüştürmüştür. Üniversite eğitimini Antalya'da Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı bölümünde tamamlamıştır. Ancak oyunculuk sevgisi ağır basınca mezun olduktan sonra kariyerini bu yönde şekillendirmeye karar vermiştir. Profesyonel oyunculuk kariyerine 2000'li yılların ortasında adım atan Ozan Akbaba, ilk olarak kısa filmler ve bağımsız projelerde yer aldı. Sinema ve tiyatroda kendini geliştirdikten sonra televizyon dünyasında da görünmeye başladı. Kırık Kanatlar, Kuzey Güney, Arka Sokaklar gibi popüler dizilerde küçük rollerle yer alarak tecrübe kazandı. Bu dönemde aynı zamanda sahne sanatlarıyla ilgilenmeye, tiyatro oyunlarında rol almaya ve müzikle uğraşmaya devam etti.
Ozan Akbaba'nın asıl çıkışı 2015 yılında ATV'de yayınlanmaya başlayan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisiyle olmuştur. Bu dizide İlyas Çakırbeyli karakterini canlandıran Akbaba, kısa sürede milyonlarca izleyici tarafından tanınmış ve büyük bir hayran kitlesine sahip olmuştur. İlyas karakterinin hem sert hem de duygusal yapısını ustalıkla yansıtan oyuncu, Türk televizyon tarihinin unutulmaz karakterlerinden birine hayat vermiştir. Bu rol sayesinde geniş kitleler tarafından tanınan Ozan Akbaba, oyunculuk gücünü kanıtlamış ve sektörde kendine sağlam bir yer edinmiştir. Başarılı oyunculuğunun yanı sıra Ozan Akbaba müzikle de ilgilenmektedir. Bazı tiyatro oyunları ve kısa filmlerin müziklerini kendisi bestelemiştir. Bu yönüyle çok yönlü bir sanatçı olarak tanınır. Yaratıcı yapısı, sahne duruşu ve doğal oyunculuğuyla izleyicinin beğenisini toplamayı başarmıştır. 2022 yılında TRT1'de yayınlanan Kasaba Doktoru adlı dizide başrol oynamış ve burada Op Doktor Hakan Aydıner karakterini canlandırmıştır. Bu dizideki performansı da izleyiciler tarafından büyük beğeniyle karşılanmış, hem drama hem de insan hikayelerini başarıyla yansıtmıştır. Akbaba, farklı türlerdeki rollerdeki başarısıyla yalnızca aksiyon ya da mafya dizilerinde değil, insani yönü güçlü karakterlerde de ne kadar başarılı olabileceğini göstermiştir. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve keyif almışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni ve birbirinden güzel içeriklerle çok yakında tekrar karşınızda olacağım. Kendinize çok iyi bakın, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve iyi seyirler.